Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Öncelikle bizleri desteklediğiniz için ve bizlerin bu kanalın büyümesine destek sağladığınız için şimdiden çok teşekkür ederiz sizlere.
Bu videoda bizlere yıllardır sorulan soruları yanıtlayacağız. Biz kimiz, ne yaparız ve sizlere ne sunmak isteriz onları açıklayacağız.
Ve bu serüvenimizde bizlere destek olmak istiyorsanız da abone olup videolarımızı da beğenmeniz bizler için gerçekten çok önemli.
Eğer ki videolarımızı izleyecek vaktiniz yoksa arkada açık bırakıp bize destek olmak <laughs> isterseniz.
Sesini kısıp arkada açık bırakabilirsiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet, öncelikle biz kimiz?
Ben Elif.
Ben de Konur. Biz ikimiz de Marmara Üniversitesi İç Mimarlık mezunuyuz ama okulda hiç tanışmamıştık.
Evet, aynı sınıflarda derse girip hiç karşılaşmıyoruz.
Yani mezuniyetten sonra tanıştık. <laughs> Evet, hiç karşılaşmadık. Okuldan mezun olduk, öyle tanışmıştık kendisiyle.
Ha, hatta beni ilk buluşmada alıp şantiyeye götürdü kendisi.
<laughs> Oraları atlıyoruz.
Oraları başka bir videoda uzun uzun anlatacağım sizlere.
<laughs>
<laughs>
Neyse, biz böyle pandemi döneminde insan kalabalığına gitmediğimiz için doğaya çıktık. Sürekli böyle doğada yürüyüşler yapıyoruz.
O zaman A V M'ler yok, kafeler yok.
Doğada piknik yapıyoruz. Evet, her yer kapalı zaten. Biz de kendimizi doğaya atmıştık. O sırada Elif'in de telefonu o zaman bozulmaya yüz tutmuştu böyle. Tam böyle bozuldu bozulacaktı. Bir çekilişten Elif'e telefon çıktı.
Bana telefon çıktı. <laughs>
Öncesinde hiç inanmazdım böyle bir şey olacağına ama telefon çıktı. Biz de <laughs> şanslı kendisi gerçekten.
Şanslıyımdır.
Biz de bu telefonu alalım madem böyle doğaya gidiyoruz, yürüyoruz. Bunları bir anı oluşturalım. Yani Instagram'da ya da sosyal medyada bir yerde paylaşarak bir anı defteri oluşturalım dedik kendisiyle. Ama sonra bu iş büyüdü büyüdü, bu zamana kadar geldi.
Evet. Büyüdü büyüdü. Bu zamana kadar geldi gerçekten. Yaklaşık beş yıl oluyor neredeyse.
Evet, beş yıla yakın bir zaman oluyor.
Ve
Hatta biz ilk zamanlar YouTube'a da girecektik. Yani bu anımızı, anılarımızı daha doğrusu YouTube'da da paylaşacaktık ama o zamanlar böyle acemiydik. Kendimizi çok fazla ifade edemiyorduk. Ka- kamera karşısında utanıyorduk.
konuşamıyorduk. Evet, utanıyorduk.
O yüzden onu pas geçtik. Şimdiye kadar geldi yani.
Şimdi günümüzde artık başladık.
Şimdiye anca geldi. <laughs>
Biz de işte anılarımızı biriktirdiğimiz Instagram sayfasında Gezimim kanalını kurduk.
Herkes de soruyor bu Gezimim nereden geliyor diye.
Ne demek diye
<laughs> Onu da açıklayalım. Gezi normal gezmekten, geziden. Mim de mimarlıktan geliyor aslında. Biz de böyle birleştirip bir <laughs> o zaman bir kanal oluşturduk.
birleştirip Gezimim dedik.
Tabii ben bu bütün süreç içerisinde sürekli böyle çalışıyordum. Benim hafta sonum yoktu. Hafta içim de yoktu. Bir tatilim de yoktu. Şantiyelerde, inşaatlarda sürünüyordum, çalışıyordum.
Maalesef evet.
<laughs> Hatta şöyle bir anım var.
<laughs>
Bir iş için Marmaris'e gitmiştik günübirliğine. O günü de tam böyle denk getirdik. Yani işten ben çıktım, uçağa bindik, gittik. Sonra uçakta geleceğiz. Ben geldiğim gibi uçaktan inip tekrar işe gidecektim. Ama o gün böyle bir <laughs> anı yaşadık ki gidemedim gerçekten.
Gidemedi. <laughs> Sürekli bir rötar oldu. Sonrasında taksi çevir, taksiyi işte polis çevirdi. Yarım saat öyle geç kaldı derken gece işine geç kaldı. Ben de o sıra şey demiştim içine, inşallah kovulursun da artık <laughs> rahat ederiz diye bir şey söylemiştim. Sonra akşamına beni aradı ve istediğin oldu, kovuldum dedi.
İstediğin oldu dedim. <laughs> Uçağa bindik, uçak rötar yaptı. Bir saat kadar uçağı bekledik.
Bir, bir saat kadar değil.
Sonra uçak havada dolandı. Bayağı bir havada dolandı.
Hayır, aşağıda bir üç saat rötar yapmış.
üç saat miydi?
Evet, üç saat rötar yapmıştı.
Oo, daha fazlaymış. Sonra havada dolandı. Derken indik. Hadi dedik Tamam, indik, yetişiyoruz. Hop taksiyi de bir polis çevirdi. Öyle öyle geçti zaman, ben de geç kaldım.
Öyle öyle bayağı bir geç kaldı.
Ondan sonra ben birkaç ay böyle iş aradım. Yine gezimimle alakalı bir şeyler çektik, attık. Tekrar bir işe girdim derken son zamanlarda ekonomik sebeplerden dolayı işten istifa etmek durumunda kaldım. Geldik günümüze. Yani aslında bundan bir buçuk ay önce bir işten istifa ettim. Şimdi buradayız.
YouTube serüvenimizin başlama zamanıymış.
Evet, yani Gezimim YouTube kanalı için belki de böyle taşlar yerine oturdu dedik biz de. E, YouTube kanalına başlayalım dedik.
Hadi başlayalım. Evet.
Öyle bir karar aldık.
Hikayemizi anlattığımıza göre artık bu kanalda neler yapacağımızı anlatalım.
<laughs> Zaten diğer sosyal medyalar üzerinden yıllardır bizi takip edenler içeriklerimizin ne olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyor aslında.
Evet.
Biz öncelikle ülkemizi, sonra da dünyayı gezip bunları da sizlerle paylaşıyoruz. Bu kanalda da bunları yapmak istiyoruz aslında. Önce ülkemizin gezilmeyen bir tane bile noktasını bırakmak istemiyoruz.
Evet, hepsini dolaşmak istiyoruz.
Tek tek köy köy, ilçe ilçe, il il gitmek istiyoruz.
Köy köy, ilçe ilçe, bütün kültürlerini size anlatmak istiyoruz.
Kültürü olsun, yemeği olsun, sonra doğası olsun, bunların hepsini sizlerle paylaşmak istiyoruz aslında. Ülkemizin keşfedilmemiş bir bölgesi kalsın istemiyoruz.
Evet.
Sonrasında dünya için bunu yapmak istiyoruz. Belki eş zamanlı olur, belki ayrı ayrı olur. O da artık ilerleyen süreçte belli olacak.
İlerleyen süreçlerde belli olur.
Yeni başladığımız bu yolda da bizleri desteklemeniz bizim için çok önemli ve yorumlarınızı dikkatli okuyoruz.
Eğer bizleri desteklemek istiyor ve içeriklerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Sizleri çok seviyoruz ve kanalımıza bekliyoruz.
Bekliyoruz efendim.
Hoşça kalın.